İdare Kurulu üyemiz, kıymetli dava arkadaşlarım, milletvekili aday adaylarımız, sevgili misafirler ve çok değerli basın mensuplarımız. Bugün 14 Mayıs milletvekili seçimi öncesinde Gemlik ilçemizden yönetim kurulu üyemiz Sayın Mehmet Öğüt kardeşimizin, arkadaşımızın aday adaylığını Gemlik ilçesinde açıklaması hususundaki toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Malumunuz olduğu üzere 14 Mayıs'ta yapılacak seçimde artık Türkiye'nin bir değişime ihtiyaç olduğunu toplumun her kesiminden görüyoruz. Ve partimiz de bu süreçte aldığı teveccühle özellikle milletvekili aday adayları hususunda ve üyelikler hususunda aldığı teveccühle inşallah bu değişimde iktidarın içerisinde olacak ve iyi kadrolar ülkeyi yönetme hususunda bir adım atmış olacaklardır. Tabii Bursa ilimiz siyaseten çok önemli bir il. Türkiye'ye yön veren bir ilimiz. Ve bu ilimizin Gemlik ilçesi de çok önemli bir ilçe. Biz Gemlik ilçesinin Bursa ilinde kökleri olan ve Gemlik Bursa'nın bünyesinde çok potansiyeli olan, çok önem ihtiva eden bir ilçenin siyaseten de temsil noktasında her zaman iyi yerlerde olmasını çok arzu ediyoruz. Ve Gemlik bölgesinden hem yerel anlamda ileriki dönemde inşallah iyi kadrolar Gemlik'i de yönetecektir. Ama ilk adım olan ilk genel bir seçimde de buradaki arkadaşlarımızın Ankara'da partimizi temsil ve Gemlik'i temsil noktasında bulunmasını çok arzu eder bir teşkilata sahibiz. Teşkilat olarak biz bugüne kadar attığımız adımları demokrasiyi her noktasında işleterek bugüne kadar geldik. Kamuoyunda ben bu konuda özellikle ifade ediyorum. Delege seçiminden başlayarak yönetim kurullarının seçimine kadar hep sandığı biz partimizde koyduk ve üyelerimizin, delegelerimizin teveccühlerini partimizin yönetimlerine taşıdık. İşte şimdi de Sayın Genel Başkanımızın ve Genel İdare Kurulumuzun aldığı kararla Bursa ilinde milletvekillerimizi ön seçimle belirleyeceğiz. Ve Sayın Genel Başkan ön seçimden çıkacak sandığı, çıkacak isimleri aynen Bursa'nın yönetimi hususunda milletvekili aday listesini açıklayacaktır.
Ben dolayısıyla bu yapılanmanın, bu çalışmanın partimize çok büyük şevk verdiğini, çok büyük bir heves verdiğini ve kamuoyunda da hem parti teşkilatında da çok büyük heyecan getirdiğini, akabinde de inşallah hep beraber bir başarı getireceğini hep beraber göreceğiz. Ben bugün çıkan Mehmet Bey'i öncelikle tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah yolunu açık etsin diyorum. Cesaretinden dolayı da tekrar kutluyorum. Böyle bir zamanda, böyle bir ceberrut bir rejimin olduğu, bir baskıların olduğu bir dönemde ortaya çıkıp da Sayın Hasan Başkanım gibi, işte Sayın Erdal Bey gibi Bursa'yı temsil noktasında milletvekili aday adayı olmak bir yürek işidir, bir cesaret işidir. Dolayısıyla ben tekrar hayırlı olması temennisiyle kendisini tebrik eder. Kendisine de bir iki kelam etmesi için sözü bırakalım. Buyurun. Hayırlı olsun bakalım.
İyi ailesinin güzel insanları, hoş geldiniz. Burada bugün toplanmamızın amacı değerli iki tane vekil, milletvekili adaylarımıza katılmam büyük onur vericidir. Ben Umurbeyliyim. Adım Mehmet Öğüt. Umurbey'de doğdum, Umurbey'de ikamet etmekteyim. Geçmişime baktığınız zaman Borusan Holding'de iş hayatım oldu. 2013 senesinde emekli oldum. Kısa ve öz anlatıyorum çünkü eğer daha geniş istiyorsanız broşürlerimden daha detaylı bilgileri alabilirsiniz. Çünkü kimseyi sıkmak amacım değil burada. Gemlik'te çok yapılacak şey var. Bu işleri yapmak için iyi insanların göreve gelmesi lazım. Ve bunun adımı olarak bilinçli, ahlaklı insanların gelmesi lazım. Ve devleti yönetenlerin devlet ciddiyeti anlamında sahip olan insanlara gelmesi lazım. Bugün burada bizim konuşmalarımız hepsi sözde kalıyor. Neden? Yetkimiz yok. Biz iyi ailesi olarak da mecliste bir kere söz sahibi olmamız lazım. Söz sahibi olmamız için de siz değerli üyelerin ve halkımızın bize oy vermesi lazım. Bu yüzden diyorum ki herkes eğer çocuğunun, torununun geleceğini düşünüyorsa gelin iyi ailesinde buluşalım. İyi insanları bir yerlere getirelim, iyi sonuçlar alalım. Şimdi İYİ Partisi'ne nasıl katıldım? 2017 senesinde İYİ Parti'nin kurulmasıyla birlikte yönetimine girdim. İlk olarak Umurbey temsilciliğine girdim. İlk milletvekilliği seçimlerinde Umurbey'den %22,5 oy çıkarttık milletvekilliği seçiminde.
Bize genel başkanımız dedi ki Gemlik yönetimini CHP belediye başkanı adayı olacak dedi. Çalışmalarımızda bölgesel olaraktan bütün bölgelerde çalışaraktan Umur Bey için söylüyorum sadece, diğer bölgeler çalıştık. %76 oy çıkarttık. Bakın Türkiye'ye göre baktığınız zaman çok büyük potansiyel. Ama Umur Bey bugün benim gurur duyduğum yer. Neden gurur duyuyorum? Cumhuriyete sahip oldu. Kuvayi Milliye'nin galip hocası bu köyden doğdu. Kuvayi Milliye'nin galip hocası Türkiye'nin 3. Cumhurbaşkanı oldu. Anıt mezarı Umur Bey'de. Benim mücadeleye basmamın sebebi belediyenin kapanmasıyla yok pahasına satılan Umur Bey'in üretim yerleri. En kötüsü de acısı hala Umur Beyli olarak içimde bir yara olan Umur Bey'de mevcut olan stadın yapılıp adının Recep Tayyip Erdoğan verilmesi. Bugün Kuvayi Milli Atatürk'ü ismini silmek isteyenlere şunu sesleniyorum. Biz buradayız. İyi ailesi olarak hep buradayız ve burada kalacağız. Sizinle gerekirse o mecliste yargılanmanız için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Mücadele etmek ruhumuz Atatürk'ün ilkeleri, Cumhuriyettir. Cumhuriyete sahip olmak her Türk evladının görevi olduğu gibi her Türk evladının birinci görevi Cumhuriyete sahip olacak eğitimli, bilinçli, ahlaklı gençler yetiştirmektir. Eğer böyle yaparsak biz bu işi son noktasına kadar temizleriz ve Cumhuriyeti tekrar hak ettiği yere getiririz. Üretim odaklı çalışacağız. İşsizliği ortadan kaldırmak için mutlaka üretim odaklı çalışacağız. Köylü malında para kazanacak, şehrine göçmeyecek, işsizlik ordusuna katılmayacak. Sanayici, yerli sanayicimize destek vereceğiz. İş yerleri açılacak, KOBİ'ler açılacak, gençlerimiz iş bulacak. Bugün ticareti engelleyenler dış ticarete önem vereceğiz. Bunun için kooperatifleri destekleyeceğiz. Kooperatiflerle birlikte biz ekonomiyi canlandırıp yatırımlar yapacağız. Bugün tekrar söylüyorum. Bizim Gemlik'te Fen Lisesi olmaması eski yönetimlerin suçudur. Gemlik gibi bir yerde bugün bakıyorum Fen Lisesi yok. Bunun mücadelesini vereceğiz. Ve Gemlik'e neler yapılabileceğini biz Hasan abimle, milletvekili arkadaşımla hep birlikte el ele verip bu işi çözeceğiz. Önümüzde kimse duramaz. Şimdi buradan bir daha bildiri yapayım. Allah nasip ederse yarın saat 2'de, 2.30'da genel merkezin önünde tekrardan açıklama, milletvekili adaylık açıklama yapacağım. Allah nasip ederse de önümüzdeki ayın ikisinde
İl başkanlığı, il başkanı, il başkanı, il
İl başkanlığı mı genel merkez mi?
il başkanlığında, pardon orayı düzelttim.
başkanı.
Şaşırıp Ankara'ya gideriz. <laughs>
Allah razı olsun.
Kestirmeden Ankara.
Ankara'ya bir an önce gidelim de uğraşıyorum da ondan. <laughs> Şimdi Ayın ikisinde sandıklar kurulacak. Ayın ikisinde Gemlik ilçemizde tüm üyelerimiz oy kullanacak. Ve tüm üyelerimize buradan medya yoluyla şunu söylüyorum. Eğer siz Cumhuriyete sahip olmak istiyorsanız hepiniz gelin oyunuzu kullanın. Ve Gemlik'e sahip olmak istiyorsanız gelin oyunuzu kullanın. Ve ben de buradan tekrar söylüyorum. Kimin milletvekili adayı olduğu değil, Cumhuriyete sahip olacak iyi insanların meclise girmesini istiyorsanız gelin oyunuzu kullanın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. En içten saygılarımla sunarım. Hasan abi diyecek, demek istediğim bir şey varsa buyur. Siz de dinleyelim.
Tabii tabii hocam.
Peki. Evet, çok saygıdeğer ilçe başkanım, değerli ilçe yöneticilerimiz, milletvekili aday adayı, değerli arkadaş ve ağabeylerim, muhterem basın mensupları. Kaç gün kaldı şurada?
2 gün.
52 gün kaldı. Kısmetse 14 Mayıs'ta bir seçim yapacağız. Evet, Umur Bey merhum Galip Hoca'nın, Celal Bayar'ın Kuvayi Milliye kahramanıdır Celal Bayar. Gerçekten çok önemli bir şahsiyettir. Kimileri kıymetini bilmezler, kimileri farklı anlamlarda Celal Bayar'ı değerlendirmeye kalkarlar. Ama burada bir cumhuriyet var ve biz bu cumhuriyette sağlıklı, sıhhatli, güvenli bir şekilde yaşıyorsak merhum Celal Bayar ve onun gibi kahraman silah arkadaşlarının, başta Gazi Paşa'mız olmak üzere onların eseri. Şimdi bu 14 Mayıs tarihinde yapılacak olan seçimlerde hani o meşhur yeter söz milletin, şimdi bu iktidar onu kullanmaya çalışıyor.
Kullanmaya çalışıyor.
Gerçekten millet yeter diyecek. Gerçekten insanlarımız bunaldı. Bugün Türkiye, yani artık siyaseten bunları söylüyoruz ama ben biraz da şöyle bakıyorum. Ben mesela dede oldum. Ben yeni bir yaşında benim torunum var. Şimdi ben cümlemizinkini başka düşünüyorum, biliyor musunuz? Yani 20'li yaşlarımdaki gibi düşünmüyorum artık. O zaman da kendime göre bir idealist yapım vardı. Bugün de var. Ama daha farklı düşünüyorum. Daha bir memleket düşünüyorum. Daha bir devlet düşünüyorum. Daha bir millet düşünüyorum. Niye biraz daha olgunlaşmış durumdayız? Bugünkü yapıya baktığımız zaman bu iktidar 21 yıl önce iktidara gelirken ne deyip geldiyse, hatırlayın, yolsuzluk var deyip geldiler, memleketi soyuyorlar. Yasaklar var deyip geldiler o günün şartlarında. Bugün Türkiye yani Kimse ağzını açamıyor, kimse bir şey yapamıyor. Bakın şu anda İznik İlçe Başkanımız, İznik'te Genel Başkanımızın şu girişte var ya, billboardlarda birlikte kazanacağız, beraber başaracağız diye onları kaldırıyorlarmış. İznik İlçe Başkanımız dilekçe vermiş. Attı bana dilekçeyi, gördüm. Diyor ki AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da sokaklarda afişleri var, billboardlarda resimleri var. O teknobilim ne şeyi oldu orada İznik Gölü'nün kenarında?
Evet.
O okçuluk şeyinin ya.
Yörüklerin şenliği, evet. Okçuluk, okçuluk.
O günden beri duran hani adalet varsa bunları da kaldırın diyor AK Parti Genel Başkanlığı diyor. Fakat Türkiye öyle bir duruma geldi ki karşımızdaki ceberut yapı genel başkanlık kılıcıyla saldırıyor ama Cumhurbaşkanlığı kalkanıyla savunma yapıyor. Adaletsiz, eşitsiz bir yapıyla maalesef Türkiye karşı karşıya. Bugün ülkede can güvenliği kalmadı. Çok net söylüyorum bunu. Ben bu yaşıma geldim, hiç hayatımda can güvenliğimden endişe etmedim. Hiç etmedim, şimdi ediyorum. Niye? Ankara'nın göbeğinde delikanlıları, doçent doktorları kafasına kurşun sıkarak torbacılara öldürten bir ceberut yapı var. Bak çok açık söylerim. Yani söylediklerimde anlaşılmayan bir şey yok değil mi? Torbacılara özel harekat polisi eskortluğunda
Tamam.
Milletvekili korumasında.
öldürten ceberut yapı var. Daha yeni bir şey, milletvekilinin evinde yakalanıyor birileri, tutanak kaybolmuş. Yani ülkede hukuk yok. Kalmadı. Dolayısıyla bu 14 Mayıs'taki seçim bu yapıdan kurtulma seçimidir. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanlığı yapmış bir beyefendi İsmail Hoca'ya söylüyor. İsmail Hoca anlattı. Giresun milletvekili mi bir şey var. Bu şeye bakarmış. Kayyum işine.
Kayyum.
Canik, Canik.
Canikli, Nurettin Canikli.
Canik,
Bakanlıkta
Bravo.
Canikli yani.
Nurettin Canikli bundan 21 yıl önce İstanbul Defterdar Yardımcısı olan bir adam. Ne maaş alır bir defterdar yardımcısı?
ya 50 bin lira alsın.
Yok, ne alır? Herhalde 20'ler düzeyinde bir
O kadar,
O civar, o civar.
maaş alır değil mi? Heh.
o kadar da alamaz yani.
Şimdi o beyefendi İsmail Hoca'ya söylüyor. Bunu İsmail Hoca anlattı. Onun servetini 5 milyar dolara alan zarar etmez demiş. 5 milyar dolar. Bak Borusan Holding'de çalıştım dedim değil mi?
Evet, aynen.
5 milyar dolar etmez Borusan Holding.
Evet.
Ya. Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri.
Bahsettiğimiz şahsiyet devlet memuru, servetini salan 5 milyar doları alan zarar etmez diyorlar. Bu ne demek? Yani 100 liralık bir malı hani 50 liraya nakit para verip alırsan zarar etmez gibi bir şey. Demek ki ne kadar servet yapmışlar. Ne kadar soymuşlar memleketi. Hollanda gazetelerinin Yıldırım ailesiyle ilgili, şuradaki Yıldırım ailesiyle karıştırmayın. Siyasetteki Yıldırım ailesinin servetiyle ilgili yazıp çizdikleri ortada. Yani ülkemiz açık, net bir şekilde maalesef soyuluyor. Anne babalar, ben bunu çok kullanıyorum. Anne ve babaların %80'i çocuklarını eline alıp markete götürmek istemiyor. Niye? Bir çikolata ister, bir oyuncak ister, alamam diye. Bu hakikaten bu duruma geldi Türkiye. Böyle değil diye en garip çalışanı bile çoluğun çocuğunu rahatlıkla götürebilirdi. Dışarıda bir yemek yemez olmuş insanlar. Evine et alamaz olmuş insanlar. Şurada deprem bölgesinde bir hafta bulunma imkanım oldu. Emin olun vatandaşlar millet var ama devlet yoktu diyorlar. Hani o lazım olduğunda gelmesi gereken devlet lazım olduğunda yoktu. Gösteriyor bana, bak şurada diyor 40 saat bağırdı annem diyor. 40 saat bağırdı annem diyor. Bizim Kırıkhan ilçe başkanımız, abisi İnegöl'de öğretmendi. Ben oradan tanırım. O sabah aradım ben onu. Kardeşi de Abdullah bizim Hatay Kırıkhan ilçe başkanımız oldu. Aradım. Gökhan dedim, var mı ailende bir şey? Başkanım dedi, annem babam enkaz altında, ben şimdi yola çıktım. Babamın sesi çıkmıyor ama annemin sesi geliyor. 3 gün annesinin sesini dinledi orada. 3 gün anasıyla konuştu. Anası enkaz altında öldü. Devlet lazımken gelmedi. Efendim şu günde evleri teslim edecekmiş. Yani buradan uzatmayalım. Çok kusura bakmayın, böyle şey yaptım.
Estağfurullah.
14 Mayıs tarihinde yapılacak olan seçimlerde inşallah açık ara, bakın bunu özellikle ifade ediyorum.
Çıkar tabii.
Öyle bir puan iki puan falan değil. Bu iktidar açık ara kaybedecek. Milletin burasına gelmiş. Milletin burasına gelmiş. Bu iktidar açık ara bu seçimleri kaybedecek. Millet İttifakı bu seçimleri alacaktır. Ve Millet İttifakı bu seçimleri alıp Türkiye yönetmeye başladıktan sonra da ilk yerel seçimlerde 8-9 ay sonra yerel seçimler var. Yerel seçimlerin Yıldız Partisi İYİ Parti olacaktır. İYİ Parti yerel seçimlerde Türkiye'de ve Bursa'da, özellikle altını çiziyorum. Türkiye'de ve Bursa'da en çok sayıda belediye alan parti olacaktır. Çünkü Sedat Peker'in mafya ağzıyla söylediklerini bir yürekli Cumhuriyet Savcısının çıkıp söylediğini bir düşünün. Fazlasıyla.
Bir Cumhuriyet Savcısının çıkıp söylediğini düşünün. Bu AK Parti'nin gerçek yüzünün ortaya çıktığını düşünün. Ve şunu da özellikle ifade etmem gerekiyor. Bu seçimlerde, önümüzdeki yerel seçimlerde İYİ Parti 2019 yerel seçimlerine giren İYİ Parti olarak o masaya oturur ise şayet. Öyle bir İYİ Parti olarak oturmayacak, daha güçlü bir İYİ Parti olarak oturacak. Yani öyle hani 2019 yerel seçimlerinden biz tabiri caizse çırak çıktık. Niye? Memlekette mevcut iktidarın gidebileceği algısını oluşturmak için çırak çıktık. Ama bu seçimlerde biz çırak çıkmayacağımızın da ben bilinmesini özellikle istirham ediyorum. Başta Bursa olmak üzere. Yani nasılsa buralar bizim, şuralar şöyle, al sana iki meclis şeyli gibi durumların olmayacağını da belirtmek istiyorum. Yani her siyasi parti, şunu demek istiyorum, her siyasi parti büyüklüğü oranında hak ettiğini alacak. Gerekirse kamuoyu yoklamaları yapılacak. Kim neyi nasıl istiyorsa vatandaşımız bunu alacaktır. Ben hakkınızı helal edin, biraz fazla uzattım. Ben aslında bugün buraya
Yok başkanım, sen iftara kadar vakit var, sonra yemeğe gideceğiz zaten.
yok iftara ve İnegöl'e yetişeceğim de onun için.
Tamam. Sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim. Ve şunu ayrıca belirteyim. Genel merkezimizin 2 Nisan tarihinde üyemize vermiş olduğu bu fırsatı üyemizin çok iyi değerlendirmesini istiyorum. Ben siyasi hayatım boyunca hep ön seçim olsun istedim. Ben geçmişte 5 kere milletvekili adayı oldum. Hep birileri yazdı. Hep birileri yazdı. Temayüller yapıldı falan. Ya o temayül yapıldı nasıl? Bilgisayara gir kimi işaretle. Sonuç bilmiyoruz. İşte şu sırada olduk, bu sırada olduk. Önemli değil. Ama hep ön seçim istedik. Niye? Üyemiz karar versin. Üyemiz daha iyisini bilir diye. Bugün Gemlik'te kaç üyemiz var Sayın Başkanım?
1500'e yakın, 1400 küsur.
1500 üyemiz var. Şimdi ben genel merkez olsam katılım oranına bakarım. Düşük mü kaldı? Kusura bakmayın, benim size verdiğim değeri siz anlamamışsınız derim, bir daha böyle bir şey yapmam.
Katılım çok önemli.
Katılım oranının yüksek olması lazım. Kim kime oy verirse versin bakın. Yani bana verilecek, onu ben bu noktada değilim. Sizin vicdanınız kime oy vermesi gerektiğini düşünür, taşınır, bilir, kararını verir. Ama mutlaka üyemizin sandığa gelip oy kullanmasını temin etmemiz lazım. Bize verilen bu demokratik hakkımızı önemsediğimizi genel merkezin görmesi lazım ki bir daha bundan vazgeçmesin.
Aynen.
Onun için özellikle istirham ediyorum. Mutlaka ilçe başkanımız, kıymetli başkanımız Ertuğrul Bey mutlaka bu konuda yönetimiyle gereken çalışmayı yapacaktır biliyorum. Ama herkes lütfen ne kadar tanıdığı ettiği varsa gelsin kullansın, isterse hiçbiri bana oy vermesin ama gelsin oy kullansın. Yani bu iradelerini ortaya koysunlar ki bu kıymetin gerçekten kıymetli olduğunu genel merkezde bilsin. Hepinize saygı sunuyorum.
Evet, bir selamlama yapmak isterim. Balıkla karşılaştık. Ben Deniz Erdal Ay. Ben de İYİ Parti kurulduğundan beri bu partinin çeşitli kademelerinde görev almaktan mutlu olan bir kardeşinizim. Gün sonunda geldiğimiz noktada ben de milletvekili aday adayıyım. Gerçi il başkanlığımızın koordinesinde ilçelerimizi ziyaret edip kendimizi tanıtacak sunumlar yapacaktık. Lakin böyle bugün güzel bir tesadüf oldu değil mi abi? Sayın Başkanımın söylediği gibi ben şöyle düşünüyorum. İYİ Parti'nin kuruluş serüveni Türk üniversitelerinde, siyasal bilimler fakültelerinde kesinlikle doktora tezi olarak okutulacaktır diye inanıyorum. Bu cümlemi her yerde her zaman kullanıyorum. Çünkü buna canı gönülden inanıyorum. Şu an ayın ikisinde, Nisan'ın ikisinde yapacağımız şeyin adı demokrasidir. Meral Akşener'in adı demokrasidir. Bu partinin kuruluş serüveni zaten mücadele ede ede, demokrasinin taşlarını öre öre bugüne geldik. Dolayısıyla üyelerimiz çok kıymetli, üyelerimiz gelecek. Gemlik'i kim yönetecek ona karar verecek. Bursa'yı kim yönetecek ona karar verecek. Türkiye'yi kim yönetecek ona karar verecek. Bizler 2018 seçimlerinde 3000 başvuru vardı milletvekili olarak. Başkanım herhalde dün itibariyle 5000'i çok geçtik olsa gerek. Çok emin değilim ama benim yaptığım telefon görüşmelerinde 5000'i geçmiştik. AK Parti'ye baktığımız zaman 2018'de 8000 başvuru varken bu sefer 3000'de kaldı. Tüm kamu görevlileri, valiler, kaymakamlar koştur koştur AK Parti'ye aday adayı oluyordu 2018'de. Ama şu an yarısından azına düştü. Bu bile bir göstergedir. Artık AK Parti'nin bittiğinin noktasına geliyoruz. Çok kıymetli bir partimiz var. Bu ülkede sahip olan her değeri savunuyoruz. Bizim ayrı gayrımız yok. Ötekileştirdiğimiz hiçbir düşünce, hiçbir yaşam tarzı, hiçbir şey yok. İYİ Parti Türkiye demek. Sayın Akşener'in siyasi feraseti, o masa hani dağıldı diyorlar ya. Bazı insanlar ya kötü oldu oy kaybı. Hayır, ben öyle düşünmüyorum. Ben tam tersini düşünüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçimlerini iptal ettiler. Ne oldu? Çok büyük bir farkla kazandık, öyle mi? Ben buradan da bu olaydan da çok karlı bir şekilde siyasi olarak çok fazla milletvekili sayısı çıkaracağımızı ve Türkiye'nin yönetiminde söz sahibi olacağımızı düşünüyorum.
Dolayısıyla lütfen rica ediyorum tüm üyelerimiz, demokrasi işte burada başlıyor. İşte üyelerimizin 2 Nisan'da gelip bu partiye ve aday adaylarına sahip çıkmasıyla başlıyor. Ondan sonra Gemlik'i yöneteceğiz, Bursa'yı yöneteceğiz ve Türkiye'yi yöneteceğiz. Laflarımı uzatmadan çok teşekkür ediyorum. Ben hususen bir programa gelirim herhalde başkanım. Bir program yaparsınız. Dün il başkanlığımızda konuşulmuş aday adaylarımıza ilçe başkanlıklarımız program yapacak. O zaman da gelirim. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun.